Merhaba, ben Kerime. Yeditepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Yaklaşık iki senedir Farkına Var platformu içerisindeyim ve söyleşi ekibi sorumlusuyum. Aslında biz çoğunlukla sahada görev alan bir e, platformuz. Fakat son dönemde pandemi süreciyle birlikte sahada görev yapamadığımız için etkinliklerimizi online olarak yapıyoruz ve bu süreçte de söyleşi ekibini aktif hale getirdik. Söyleşi ekibi olarak biz psikoloji, P D R, sosyal hizmet bölümlerini okuyan ve bu bölümlerden mezun olan kişilerden oluşmaktayız. Ve etkinliklerimizi üç farklı şekilde gerçekleştiriyoruz. Fikir tartışmaları etkinliklerimizin bir ayağını oluşturuyor. Her ay en az bir kere güncel ya da toplumsal bir konu belirliyoruz ve bu konu üzerinde konuşuyoruz. Şimdiye kadar ilişkiler, propaganda, ebeveyn olmak, olamamak, Türk siyasetinin genç, gençler üzerindeki etkisi, adalet kavramı gibi bazı konularda fikir tartışmaları gerçekleştirdik. Fikir tartışmalarındaki amacımız farklı fikirlerin rahatça konuşulabileceği bir ortam oluşturmak ve yeni bakış açıları kazanmak. Söyleşiler ekibimizin etkinliklerinin ikinci bir ayağını oluşturuyor. Her ay en az bir kere alanında uzman bir kişiyi davet ediyoruz ve o kişiyle birlikte bilgilendirici söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Söyleşilerimizin konusu da yine toplumsal, güncel ve farkındalık kazanılması gerektiğini düşündüğümüz konulardan oluşuyor. Şimdiye kadar yaptığımız söyleşilerden örnekler vermem gerekirse, istismar ve travma, kırılgan gruplarla iletişim, flört şiddeti, kırsalda çocuk, görme engelli olmak, çocuk mahpuslar, kadın hakları ve özbenlik gibi konular şimdiye kadar işlediğimiz konulardan bazıları. Etkinliklerimizin üçüncü ayağında film eleştirisi akşamlarımız oluşturuyor. Her ayın başına bir film seçiyoruz ve bu filmi üyelerimizle paylaşıyoruz. Bu filmin farklı farklı yorumlanabilir film olmasına önem veriyoruz. Daha sonra ayın sonunda üyelerimizle bir araya geliyoruz ve bu filmi yorumluyoruz. Hepimiz farklı kültürlerden gelen ve farklı bölümler okuyan kişiler olarak her bir film için çok farklı yorumlar ortaya çıkabiliyor. Tüm etkinliklerimiz için ortak amacımız farklı konularda yeni bakış açıları kazanmak, bilgi edinmek ve farkındalık kazanmak ve kazandırmak. Farkına Var ailesi olarak biz bilgi edinmeye ve farkındalık kazandırmaya çok önem veriyoruz. Ben Kerime, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.